Oğlum başlamadı mı? Heh. Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan yapacağız. Bugün sizlerle birlikte ee, neydi onun adı? Heh. Minecraft'ta Baldi's Basics'in okulunu yaptım. on numara okul. Ama tam da Baldi's Basics değil. Benim okulum. Adı da Yıldız Lisesi. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp takip etmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Okulumuzun adı yazıyor bakın. Yıldız Lisesi. Biraz yağmur yağıyor, kusura bakmayın. Mükemmel. Giriş kısmı tamamen Baldi's Basics'e benziyor. Okulumun da Yıldız Lisesi. Okulun kuralları yazıyor. Koşmak, yemek yemek, içecek içmek, dördüncü duvarı kırma, zorbalık, sıralarla oynamak gibi kurallar var. Bu kurallara, bu, bu yazılardaki şeyi asla yapmayın. Bu görmüş olduğunuz sınıf en büyük sınıflardan biri. Aralarındaki en büyükleri bu sınıf. Olabildiğince büyük. Ve en kalabalık sınıf bu. Giriş kısmı ama tamamen Baldi's Basics gibi. Neyse tamam. Kıs lan şu televizyonu. Neyse. Bu sınıfta da en az iki, dört, evet. sekiz kişilik bir sınıf burası da. Böyle. Bence var ya efsane yapmışım. Bakın yemin ederim gerçekten ben yaptım ben. Modla falan yapmadım, ben yaptım. Çıkış, exit. Evet. Burada dolaplar var. Burası süpürge odası. Küçücük bir yer zaten. Hiçbir şey yok. Süpürge burada böyle bekliyor. Okulu süpüreceği zaman dışarı çıkıp her yeri süpürüyor. Sizlere tüm koridoru tanıtacağım. Bütün okulu. Ya abi Ayşe bir iki bir sessiz ol dedik ya. Abim bu arada yok, işe gitti. Burası da konferans salonu. Baya mükemmel. beş kişilik bir konferans salonu yaptım. Meşe kapıdan oluşuyor. Burada konferans salonu diye yazıyor. Bebeklerin sınıfı. Anneme gösterdiğimde annem dedi ki şu tablo baya şu tablo baya e, korku filmi tablosuna benzediğini söyledi. Böyle mükemmel. Baldi's Basics'ten baya bir şeyler, bazı şeyleri baya çaldım. Baya kopya çektim. Mesela Baldi's Basics'te böyle bir sınıfta sandalyelerin hepsi her yerde darmadağın. Sarı defterin olduğu yerde. Burası da aynı şekilde öyle. Olmazsa ben burayı değiştiririm. Olmaz çünkü. Ve burası da Baldi'nin odasıymış gibi, burası benim odam. Öğretmenler odası. Burası öğretmenin yeri, öğretmenin dolabı. Burada veli ve çocuğu yan yana oturup konuşurlar. Belki çocuğun başına bir iş açıldıysa onun hakkında konuşabilirler. Ve burada da bakın, içecek kutusu, çikolata kutusu en az iki tane var burada. Ve burası en geniş koridor. Sınıfları da gösteriyorum bu arada. Siyah defterin olduğu sınıf böyle.
Kapıları kapatıyorum ki bu arada kötü görünmesin. Hatta şuraya gösterelim. Burası da oyundaki ceza odası. Böyle duruyor. Bence mükemmel. Mükemmel duruyor. Ve okuldaki ve okuldaki evet oyuncuları tanıyalım. Oyuncular değil de yani okuldaki kişileri tanıyalım. Oyun arkadaşı Ayşe, öğretmen Ayaz, yani bu okulun öğretmeni benim. Temizlikçi Osman, Müdür Bey Yunus, Robot Muhammed, Zorba Murat, Çorap Şerafettin, biraz komik ve Bozuk Metin. Yeşil kitabın olduğu bir sınıf. Burası da böyle duruyor. Bence bayağı iyi yapmışım yani. Bana helal olsun. Ben mükemmelim ya. Harbiden vallahi ben mükemmel değil miyim? Süper yapmışım. Yalan söylemiyorum, gerçekten bu okulu ben yaptım. Burası da okul kantini. Buraya öğretmen oturabilir. Burası öğretmenin oturması için yer. Çocukların oturması yasak, öğrencilerin yani. Oturan bir öğrenciyi görürlerse yirmi saniye ceza verirler. Şimdi bu koridora geldik. Burası tarih sınıfı. Baldi's Basics'ten hatırlarsanız burada kırmızı defter vardı ya, o sınıf işte. Burası da. Yani öyle bir benzetmişim ki mükemmel. Hatta müdür odasını da gösterelim mi? Müdür katını da göstereceğiz. Görüyorsunuz. Böyle duruyor. Buraya müdür de geçebilir. Müdür her türlü sıraya geçiyor. Burası müdürün yeri olur hatta, mükemmel. Böyle duruyor müdür katı. Süper. Üstünde zaten yazıyor bakın. Net görünemiyor galiba ama müdür katı diye yazıyor. Neyse tamam. Şurada şöyle gösterelim. Hayali Baldi oyunu oynarız sonra, hayali. Çikolata kutusu var. Aynı diğer iki koridordaki gibi. Şimdi hani buradan diğer oyundaki gibi hatırlarsınız. Burada böyle e, buradan böyle geçiyorsunuz. Buradan kitap al. Buradan soruları çözdükten buradan kitap alıyorsunuz. Soruları falan çözüyorsunuz. Fisten bir şeyler falan hatırlarsınız diğer oyundan da. Bu arada oyundaki kapılar maviydi. Ben de mavi kapıya benzetebilmek için çarpık kapıyı kullandım. Bu kapının adı çarpık kapı. Neyse. Şimdi hayali Baldi's Basics oyunu oynayacağız. Hiç kimse yokmuş ama sanki birisi varmış gibi hayal edelim. Böyle yani.
Şöyle Yıldız, Yıldız Lisesi isimli bir okula geldim. Bu okul ilk defa geliyorum. Bu okula yeni geldim. La bu oyundaki Baldi değil mi? Neyse tamam. Soruları çözmemi istiyor ya. Tüm soruları çözeceğim. Bu okulda niye kimse yok tam olarak? Anlayamadım, neyse. Tüm soruları çöz. Tamamdır. Hemen şu sınıfa geçelim. Buradaki soruyu da çözdükten sonra öğretmen diğer koridora geçmiş. Öğretmeni yakalamadan hızlı bir şekilde koşarak gitmemiz lazım. Olabildiğince hızlı olacağım. Ava, ava, e, ava. Neyse tamam. Tarih sınıfına geldim. Bu ne? Neyse tamam. Şurayı soruyu da çözelim. Konuşamıyorum. Oradaki soruyu da çözdükten sonra hemen şuradaki koridordan ilerleyelim. Müdür katıymış, girmeyelim. Müdür ceza verir. Toplamda yedi tane kitap bulmamız lazım. Defter defter. yedi tane defteri bulduktan sonra bu okuldan kaçacağız. Hemen şuradaki çöz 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 çöz. Olabildiğince seri ve hızlı olacağım. Öğretmenimin odasıymış. Neyse tamam. Çözdük. Bir sınıf atlamışım yanlışlıkla. Öğretmen, öğretmen kimse yok ki okulda zaten. Konferans salonuymuş. Ne yapmamız lazım? Kaçmamız mı lazım? Bura ne oldu bir anda kapandı kendiliğinde. Tövbe estağfurullah. Koş koş. Oğlum koş ya. Burası da kapandı. Of, burası da kapandı ya. Ve en sonunda kaçmayı başardık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha da fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.